İz Yatırım Holding aylıkta uzun dönemde baktığımızda 1 liralardan 45, 50, 70 liralara gelen bir süreci görüyoruz. Şu anda da bu trend devam ediyor gibi ama haftalıkta bir düşen yapmış. Bu düşeni yukarı doğru gitmek istiyor. Özellikle 50 fiyatının üzerinde kapanırsa tekrar tüm zamanların en yüksek fiyatlarını yani 66-67'leri tekrar gözünü dikecek gibi duruyor. 50'nin üzerinde haftalık kapanış yaparsa. Günlükte grafiğimiz daha temiz. Günlükte sarı duvarlarımız var. Biliyorsunuz desteklerimiz soldan alıcı satıcıların büyük destek verdiği ya da büyük satışlığı yaptıkları alanları bu şekilde biz destek dirençler olarak işaretliyoruz. Sarı alanlar şu anda tam bir sarı alanın üzerinde diyebiliriz. 43.72 altında kalmadıkça buradan tekrar yukarıya doğru hareket gelir mi bize takip ettirir. Şöyle bir yol izleme ihtimalini çizelim bu bölgeye ve bu bölgeye tekrar gitmesi. Fakat buradan red yeme ihtimali tekrar görünüyor bir şekilde. Çünkü hem dirence gelmiş olacak, sarı dirence, hem de düşen bir trend. Şurada bakın, şu çizgi özellikle düşüşle ilgili net bir şekilde bir düşüş alanı da çizgisi de yaratmış. Şöyle yapalım, 3x yapalım. Evet. Bunu kırıp kırmayacağını takip etmek gerekecek. O yüzden burada işlem gören arkadaşlar bu sarıdan dönse bile yukarı sarıya ekstra dikkat etmeli. Düşen tepeleri görüyoruz. Ancak eğer 43.72 altında günlük kapanış yaparsa alttaki çizgi ile sarı destek birbirine o kadar yakın ki o yüzden 40-41 aralığını beklemek, o bölgeye gelirse 39.46 altında kapanış yapmadıkça bu bölgeden toplamayı düşünmek daha iyi olur gibi görünüyor. Çizgiden de sekebilir ama eğer çizgiye kadar gelecek olursa, yani şu bölgelere inecek olursa artık sarıdan da toplama ihtimali 39.46 altında kalırsa, bakın unutmayın, bir başlangıç seviyesinde harmonik formasyon var. Butterfly harmonik formasyonu başlangıç seviyesinde var. Şu an burada ekrandan aldım. Çok karışık oluyor ekran o zaman. Onun hedefi 33'ler. 34 bile değil, 33 bölgesi. Bunun ön takibini yapacağız. Şu anda iki tane, sadece iki tane onay var. Fakat 3-4 birkaç tane daha lazım. O yüzden çizmedik şimdi buraya. Bunlar akıllı olmalı. Her türlü olasılık göz önünde tutulmanın yolu grafiği takip etmek. Öncelikle bu bölge dedik. Sarı 43.72 altında kalmasın günlükte. 4 saatlikte de benzer bir grafik var zaten. Eğer bunun altına giderse de şu bölge, o 40 bölgesi gayet iyi görünüyor dönüş için. Bakalım takip edeceğiz.